İkbal Hanım merhabalar efendim.
Ee, Altan Bey nasılsın oğlum?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Dün geldiydin ama ben kaçırdım seni. Sana bir şey danışacaktım.
Buyurun şimdi yardımcı olayım efendim.
Ha, şeyi merak ettim, şu benim araziden bir haber var mı diyorum. Ee, yani mirasçılardan imza falan toplayabildin mi oğlum?
İmzaların hepsi tamam efendim. Ancak şimdiye kadar ciddi bir alıcı çıkmadı.
Ha, e ne yapalım, sağlık olsun oğlum. Ama sen gene de beni bilgilendir, olur mu?
Elbette ararım efendim. Size iyi günler diliyorum.
Ha oğlum, bir de bir şey diyecektim. Demin Necip Bey'le konuşuyorduk, yarım kaldı. Ee, şu boşanma işi neticelendi mi?
Ben de henüz Necip Bey'e durumu bildirmedim. Ancak dava sonuçlandı, boşanma gerçekleşti.
Sahi mi? Ne diyelim, hayırlısı olsun oğlum. Ee, sağ ol çocuğum, çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Allah'ım sana şükürler olsun. Ay, adadığım koçu derhal yerine getireceğim. Ay bugün benim bayramım, bugün benim bayramım Allah'ım. Çok şükür kurtuldum o mendebur kadından. Verdiğim kilolar boşa gitmedi. Şükürler olsun Allah'ım. Şükürler olsun. Oh! Oh! Mürvet! Mürvet ha! Kızım elindeki işi bırak hemen. Ee, bana hemen un çıkar. Şu tezgahı da temizleyivereceğim.
Hayırdır hanımım, canım bir şey çektiyse hemen hazırlayayım ben.
Mantı yapacağım akşama kızım, mantı. Hamurunu hazırlayıvereyim bir an evvel.
Ay öyle mi hanımım, ne zamandır yapmıyorsunuz vallahi.
Öyle vallahi ama bugün tam zamanı.
Neden hanımım? Misafir falan mı gelecek yoksa?
Yok kızım, kutlama var bugün, kutlama. Mürvet, e, unumuz var. Başka eksik yedik var mı bir gözden geçir, varsa aldırıverirsin. Hadi koş koş, acele et.
Tamam hanım. Tamam hanımım, tamam.
Karadır kaşları, ferman yazıdır. Hadi hadi acele et, ben gerisini temizlerim.
Tamam, tamam, tamam hanım.
Hadi. Aşkın veli diyar, diyar gezdirir. Bismillahirrahmanirrahim. Ha.
Vallahi hanımım yıllardır seninle mantı bükerim. Hala öğrenemedim senin kadar küçük yapmayı.
Kızım, bu atadan anadan gelme bir marifet. Bizim orada gelin olacak kız bir kaşığa böyle değil ama yemek kaşığına on mantı sığdıramasın <laughs> vay o gelinin haline.
Sırf küçük olması değil ki hanımım. Senin yaptığının tadı da pek güzel oluyor vallahi.
Öyle öyle. Necip Bey yıllardır benim mantımın dışında mantı koymadı ağzına.
Aa hanımım, Necip Bey demişken onun periz yemeklerinden de yapsak mı acaba? Hani mantı dokunmasın diye şey dedim.
Hiçbir şeycikler yapmaz. Kızım adam onca badire atlattı. Bu memleket mantısı güç verir, kuvvet verir, şifa verir adamcağıza.
Tabii sen daha iyisini bilirsin hanımım da. E, ben doktor kızmasın diye söylediydim.
Kızım ben doktordan da herkesten de daha iyi bilirim. Sen hiç merak etme.
Peki hanım. Ay hanımım çok güzel oldu vallahi. Ay, bir kuş sütü eksik.
Sağ ol Mürvetciğim. Hoş geldiniz efendim. Ben de sizi bekliyordum.
Hayırdır İkbal Hanım, misafirimiz mi var?
Yok efendim, kendimize özendim. O kadar musibeti atlattık ya çok şükür. Birlikte bir akşam yemeği yiyelim dedim.
Madem bu kadar hassas düşündünüz, keşke çocukların olduğu bir akşamı seçseydiniz.
Programları olduğunu hesaplayamadım efendim. Ama buyurun, kendi ellerimle mantı yaptım size. Birlikte yeriz. Çocuklar için de ayrı bir kutlama hazırlarım ben.
Sizin aksinize kutlama havasında değilim İkbal Hanım. Zira ortada pek şenlikli bir durum yok benim için. Size afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.